Günaydın arkadaşlar. Ilık limonlu suyumla güne başladım. İnşallah tatilde yediğim tüm tatlıları ve aldığım kiloları yok edersin. <laughs> Bu arada çok fazla kilo bile almadım. Ya bir iki kilo bence. Hani pantolonlarım normal giyiyorum. Kıyafetlerimde bir değişiklik falan görmüyorum ama öyle hissediyorum. Tartılmıyorum ama hissediyorum sadece. Onu da çok kolay bir şekilde veririz. Şimdi bugün tekrar spora başlayacağım. Birazdan ilk kez gideceğim işte tatil sonrası. Sporu çok özledim deli gibi. İşe başladım. Yavaş yavaş rutinlere dönüyorum. Bunu içtiğimde bu arada gerçekten zayıfladığımı hissediyorum. Böyle içini temizliyor ya. Herkeste vardır o. Şunu da düzeltelim. Bugün 21 Ağustos. Bugün abimin doğum günü. <laughs> Şöyle. Ay böyle hep siyah giymeyi özlemişim. Ve şimdi spora geldik. Bugün karın çalışacağız ve biraz kardiyo yaparız belki 15 dakika falan. Bu üst tamamen boş. Bize ait şu an. <laughs> Plankle başlayacağız.
Ben kalp sefo kalp simge.
Bir dakika. Hadi bismillah. Dikkatimi bozuyor. Müziğim yok benim. Bitirdik arkadaşlar. Bugün çok böyle abartmadım. Hani çok zorlamadım kendimi. Biraz karın hareketleri yaptık. Ondan sonra da 10 dakika kardiyo yaptım. Koşu. Öyle işte. Ama iyiydi. Şu görüntüyü o kadar özledim ki. Çünkü Türkiye'deki marketlerde bu kadar fazla çeşit yok. Çok özledim. Ben de proteinli yoğurt aldım. Çünkü evde yoktu. Bu sefer sadesini aldım. Ve kahve alacağım. Çünkü evde kahve bitmişti. En sevdiğim şu sarı olanı. Şimdi eve geldim, banyomu yaptım. Dün bu kitaba başladım. Son Ada. O kadar güzel bir kitap ki çok hoşuma gitti. Çok fazla okumadım ama hikayeyi anladım şu an. Şimdi aşağı inip kahvemi yapacağım ve biraz okuyacağım. Artık her ay bir kitap okumak istiyorum. Çünkü ya önceden çok iyi okuyordum. Sonra bir ara tamamen bıraktım. O alışkanlığı tekrar kazanmak istiyorum.
Kahvaltımı yaptım. Şimdi işe gideceğim. Saçlarımı ya maşayla böyle kıvırcık yaptım ama sadece altını, üstü biraz kabarık. Neyse oldu gibi. Makyaj yaptım. Bu şekilde dudağımda Emily 203 var ve NYX Leon her zaman kullandım. Ama Emily 203 çok hoşuma gitti. Güzel bir ikili. Evet, şimdi işe gideceğim. Bu arada dişlerim hakkında sorular geliyor. Beyazlatıyor musun diye ama ben dişlerime hiç bir işlem yaptırmadım. Sadece günde 2 fırçalıyorum. Herkes gibi. Ve şimdi 15 dakika yemek molam var. Genellikle molalarımda bunları alıyorum. Bir tane bar şekersiz ve pancar suyu. Pancar suyunu çok seviyorum. İlk başta hiç sevmiyordum. Böyle toprakımsı bir tadı olduğu için ama artık alıştım. Bar bu şekilde. Ya Türkiye'deki Züber barlar gibi ama bu daha böyle büyük. Ve işim bitti arkadaşlar. Şimdi burada tramvayı bekliyorum. Tüm gün bunu aşerdim resmen. Annem dolma yaptı ve kinoalı yaptı. Şimdi onu yiyeceğim yoğurtla birlikte. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hadi da abi. Öyle dilek. <laughs> Günaydın. Kahvemi yaptım. Birazdan yine spora gideceğiz. Ay çok böyle mutluyum çünkü artık yavaş yavaş bir düzene giriyorum. Ay keşke, yok zamanım yok. Keşke biraz kitap okusaydım. Dün gece de okumadım ama bugün kesin okuyacağım. Bugün zaten boşum, işim yok. Bugün çarşıya gideceğim. Cemil liseye geçti. Ay kendi şeyim geldi aklıma. <laughs> Ben liseye geçtiğimde çok böyle gittim, kırtasiye alışveriş yaptım ama ben dev her şeyden aldım. Ve Cemil'e de almak istiyorum. O yüzden spordan sonra birlikte bir gidip alalım Cemil'imize. Hazırım. Yok dur. Şimdi hazırım. Şimdi gireceğiz. Buradan alacağız her şeyi. Burada o tür şeyler çok var. Bakın girişte duruyor ama bunlar daha çok kız için. Bilmiyorum, Cemile inşallah bulurum ya bir şeyler. Dur şurada var sanki.
Yok. Ay burada hep böyle gezegenli şeyler var. Şuna bakın. Mesela bu kalem için galiba. Şöyle. Ya her şey çok güzel. Bakın. Şunlar. Ay ben şu an her şeyi alıyorum. Bak şunu aldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Güzel. Ve şu kalemlere bakın arkadaşlar. Astronot. Ben bundan da alacağım. Astronot değil, astronot. <laughs> Şöyle bir planner da var. Bu da çok güzel. Ya ihtiyacım yok. Yoksa gerçekten alırdım. Şunu alacağım çünkü bunu evde anlatacağım bununla ne yapacağımı. Burada da hayvan temalı böyle tatlı şeyler var. Şurada. Şimdi eve geldim. Bu defteri niye aldığımı anlatayım size. Ya ben böyle bir anı defteri hazırlamak istiyorum. Burada hep böyle şeylerim var. Mesela dövmemi yaptırdığım yer. İşte Çeşme'de beachler. Hani böyle anı şeyleri hazırlamak istiyorum kendime. Ay mesela bak bu. Bunda turuncu var. Bu da turuncu. Böyle güzel oldu. <laughs> İşte başka şeyler. Otobüs biletim. İlk kez yalnız otobüse binmiştim. Yani uzun yolculuk yapmıştım. <laughs> Öyle şeyler. Onları hep yapıştıracağım. İşte foto da olur. Her şey olur. Sadece böyle şeyler değil de. Yani her şey olabilir bu. Ama şey lazım. Onu unuttum. Onu birazdan alacağım. Gideceğim yine çarşıya galiba. Şu yapıştırıcılardan var ya, şu kenarlarını yapıştırmak için. Aslında arkasına da yapıştırabilirim ama onlar daha güzel görünür diye düşündüm. Hatta aynı desenin vardı galiba ama gelmedi aklıma dediğim gibi. Ama alırım onu yine. Öyle bir şeyler yapacağız. Cemile aldıklarım bu kadar. Ya yine bir şeyler almak istiyorum ona ama ya erkek için öyle çok fazla şeyler yoktu. Daha çok kız için ve böyle çocuklar için. Ama bunları aldım. Böyle bir tane ajanda. Şöyle A4 defteri. Bunu matematik için kullanır diye düşündüm. Silgi aldım. Bir tane kalem. Elif dedi bu çok rahat yazıyor diye. Ve böyle basic kalemler. Kolumu kaldıramıyorum. Bugün sporda kol çalıştık. Ondan sonra da kardiyo yaptık ve artık kardiyo olarak koşu yapıyoruz. Önceden cross yapardık ama koşu daha etkili gibi geldi bana. Daha çok terliyorsun çünkü tüm vücudunu kullanıyorsun. Ve biz interval yapıyoruz. Yani 1 dakika 12'de koşuyorsun. Ondan sonra tekrar 4'te 5'te yürüyorsun. Bunu 10 dakika boyunca yapıyorsun yani. 1 dakika koşuyorsun, ondan sonra yürüyorsun. Koşuyorsun, yürüyorsun ve bu gerçekten seni yoruyor ama güzel bir şekilde. Ben çok sevdim. Bunu inşallah 20 dakika boyunca yapabileceğim ileride. Şimdilik 10 dakika iyi. Böyle çok iyi bir kitap okuduğumda kitabın keyfini çıkarmak istiyorum. O yüzden her gün böyle az az okuyorum. Yoksa bana kalsa bu kitap bugün biterdi ama gerçekten hani yavaş yavaş, keyifli şey gibi, dizi gibi düşünün. Yarın bir sonraki bölüm. I'm ready. Şimdi çarşıya gideceğim sticker almak için. Evet, güzel bir neden bence. Şey diyorum abim az önce. Yaşıtlarım evleniyor, işte ev düzüyor, çoluk çocuğa karışıyor. Ben sticker almak için çarşıya gideceğim.
Buldum arkadaşlar. Aynı desende bir tane sticker ve bu kalemi de alacağım. Şu kalemi istiyordum aslında ama bu kapanmıyor. Yani şöyle açık kalıyor. Saçma buldum onu, o yüzden bunu aldım. Ben bir tane var içinde diye düşünüyordum ama 3 tane ayrı çıkmış. Şunda gezegenler var. En çok bunu sevdim. Bu işte defterin deseni yıldızlı ve böyle bulutlu bir tane var. Ya hepsi çok güzel. Neyse başlayacağım şimdi. Heyecanlandım. <laughs> Bunları yapıştırdım. Farklı stickerler kullandım. Buna yıldızlı, buna da gezegenli. Değişiklik oldu. Güzel oldu bence. Ve böyle kısa İngilizce not yazdım o şeyler hakkında. Ya arkadaşlar keşke daha önce başlasaydım. Çok güzel bir şey bence ya. Tüm anılarını böyle bir defterde görmek. O kadar sayfa var ki bence kesin 5 sene falan gider bu. Ama bunları aynı sayfaya yapıştırmayacağım. Çünkü renkleri hiç uymuyor. O yüzden bunlar şuraya falan gelir. Ve bunları da yapıştırdım. Böyle bir anı defterimiz oldu artık. Birazdan üstümü değiştireceğim çünkü akşama abim, Eyüp, Cemil, ben sushi yemeye gideceğiz. Burada The Schuimspan diye bir yer var. Sushisi mük. Yani gerçekten o kadar güzel ki ve tatlı patates kızartmaları var. Trüfel mayonezli. Aman Allah'ım. Ağzımdan su akıyor. <laughs> Neyse orada çekerim zaten. Şimdi bir üstümüzü değişelim. Makyajımızı tazeleyelim. <laughs> Sonra gidelim. Bugün Nike'dan bir tane hoodie aldım. Onu giyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü terasta oturacağız. Yani dışarıda ve hava soğuk olabilir. Şöyle göstereyim size. Önü bu şekilde 23 ve Jordan logosu var. Arkası çok hoşuma gitti. Böyle. Onu giyeceğim. Ve hoodie'yi giydim. Aşk yaşıyorum. Ben artık bunun içinde yaşayacağım. Çok güzel durdu.
Welke? Welke? Maar welke garnaalsteen?
Şimdi McDonald's'a geldik. Dondurma yiyeceğiz. Ben şeyli aldım. Malteser.
Zodat niet met Alperen hoeft.
Nee, dat mag ik niet.
Ya YouTube'da saç nasıl kesilir diye baktım ve böyle saçma sapan bir şey çıktı önüme. <laughs> Ay <laughs> tipim çok komik, neyse. Böyle saçımı ikiye böldüm. Buradan bağladım ve buradan bağladım. Şimdi şöyle düz bir şekilde keseceğim. Keşke Türkiye'de kestirseydim. Ama sadece uçları için de kuaföre gitmek istemiyorum şimdi. Keseceğim. Gerçi neyse ya, keseyim, bir şey olmaz. Kırıklar şuradan başlıyor. Burayı komple mi kessem? Yok yok dur. Şöyle keseyim. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede saçma bir iş var zaten ben oradayım. Olmadı. Aynen bunu burada odamda yapmak çok mantıklı. Her yer saç oldu. Neyse ben bir banyoya gideyim, bir şöyle şöyle yapayım. Ay buralar hep saç oldu. Evet bu şekilde oldu. Yamuk yumuk yaptık bir şeyler ama olsun, daha sağlıklı görünüyor. Gerçekten çok fazla kırıklarım vardı. Bir de denize falan çok gittim ya. Hani saçım bayağı bir yıprandı diyebilirim.
Benim şurada çok belli bir boya çizgim var. Onu yok etmek istiyorum ama saçıma da daha boya sürmek istemiyorum. O yüzden bana önerilerde, tavsiyelerde bulunun. Ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Saçımla daha oynamayacağım. Yani boya falan öyle şeylere girmeyeceğim daha. Bakın şurası, bu kendi saç rengim. Şuradan başlıyor boya. Günaydın arkadaşlar. Sabah rutinimi yaptım. Kitap, kahve. Birazdan spora gideceğim. Size şöyle bir vücut update vereyim. Tatil sonrası. Ya ben zaten karnımdan pek kilo almam. Kilo aldığımda direkt şuralara gider. Buralar, yani bacaklarım kalındır gördüğünüz gibi. Ama pek bir değişiklik görmedim. Yani bu şekilde. Ama bu üst bacaktan o yağlar gitsin istiyorum. En zoru da bacak. Neyse, yapacağız bunu. İyi gidiyor. Şimdiye kadar her gün spora gittim. Mutluyum. Hazırım. Bu aralar Ezel Pofuduk şarkısına taktım. Pofuduk pofuduk. Terden saçlarım ıslandı gördüğünüz gibi. Ama çok iyi koştuk. 20 dakika yaptık bugün. Şimdi yine bir kahve yapacağım kendime. Çok yorgun hissediyorum. O yüzden bir kahve iyi gelir. Yine taştı burası gördüğünüz gibi. Babam geçen hafta kızdı, düzenle burayı falan dedi. Anneme dedim bir raf daha vereceğim bana. Yavaş yavaş tüm mutfağı elde edeceğim kupalarımla. Şu arkalarda ne var bilmiyorum ve gördüğümde kesin sevineceğim. Hani aa o da varmış gibisinden. Çünkü gerçekten bilmiyorum. Eski kupalarımı hatırlamıyorum artık. O değil, şurada da birkaç kupam var. Baksanıza her yerden çıkıyorlar. Neyse şimdi şununla yapacağım. Kahvenin güzelliğine bakın. Ve bu gofreti yiyeceğim. Bu arada ben gofrete eskiden hep goflet derdim. Öyle olduğunu düşünüyordum hep. Hatta biriyle tartıştım goflet diye. Ama goflet değildi, gofretti maalesef. Ama goflet yine ağzıma daha şey geliyor. Bu gofleti yiyeceğim. <laughs> Normalde yemiyorum tatlı. Yani bu hafta hiç yemedim ama canım bir tatlı çekti. O yüzden bunu yiyeceğim kahvenin yanında.
Ha, şimdi oldu.
Arkadaşlar bu kuymağı ben yaptım. Değil mi anne?
Evet.
Şahit. Annem şahit. Ben yaptım. Şimdi onu yiyeceğim. Yiyeceğiz. Anne ha bu aynamı niye silmesin kız?
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir kombin yaptım. Çünkü şimdi annişle çarşıya gideceğiz. Odam çok dağınık ve ayna çok pis. Tüm odam pis. Temizlemeye zamanım yoktu. Annem de sağ olsun temizlemedi. <laughs> Neyse şimdi makyaj yapacağım. Şu üstümü değiştim çünkü sütyenin çizgisi belli oluyordu. Böyle kısa beyaz bir şey giydim altına bu şekilde ve şimdi daha iyi. Burada yine bir çizgi belli oluyor ama sütyen bayağı belli oluyordu. Ve makyajımı da yaptım. Çok sade, yani çabuk yaptım. Blush, bronzer hiç sürmedim. Sadece göz makyajı ve dudak ve azıcık concealer. Şimdi parfüm sıkacağım, sonra da çıkalım. Bu parfüm hakkında çok iyi yorumlar duyuyorum. Yani bana sürekli soruyorlar hangi parfüm sıktın diye. Gerçekten çok güzel bir koku. Givenchy L'Interdit. Hatta tatilde bitirdim. Yenisini aldım tatilden önce. Yani doluydu. Şimdi yarısından az kaldı. Tamam. Çıkalım. Böyle bir Japon mağazası açıldı. Şurada çok tatlı şeyler var. Ama burada da böyle maskeler falan var. Hani Kore mi Japon mu ben de tam anlamadım da. Onun yüz bakımı falan çok iyi diyorlar ya. Bir tane alsam mı denemek için diye düşündüm. Çok aşırı tatlı şeyler var. Şurada bardaklar falan, birazdan gösteririm. Ama böyle çok tatlı bir dükkan. Şuraya bakın. Bakın şu çok tatlı. Üstünde bir panda var. Şimdi Starbucks'e geldik annişle. Anneme çay latte aldım. Ben de buzlu vanilya latte aldım. Anneme bakın ne kadar güzel giyindi. <laughs> Anne şu arkadaki çocuk çok yakışıklı. Ve şimdi çarşıdan geldik. İki şey aldım. İlk önce bu maskeyi aldım. Hem nem veriyor hem parlatıyor. Yani öyle yazıyor burada. Birazdan deneyeceğim. Ve Zara'dan bir tane elbise aldım. Bunu denedim ve çok güzel durdu. Şöyle çok düz siyah bir elbise aslında. Uzun ama önü çok güzel. Şöyle bir omzu bir tık açık. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde. Bayağı beğendim. Çekmedim. Keşke çekseydim ama illa giyerim bir gün, görürsünüz. Linkini aşağıya bırakırım. Ve arkadaşlar çok heyecanlı bir şeye başlayacağım. O da araba derslerine. Benim ehliyetim yok. Ama bugün aradım işte. Sordum. Fiyat bilgisi falan aldım. Ve dedi hani pazar günü hemen ilk dersimiz olsun. Ben de tamam dedim. <laughs> O yüzden pazar günü ilk araba ne deniliyor ona? İşte dersi alacağım. Heyecanlıyım. İnşallah böyle çabuk bir zamanda alırım. Yani böyle uzun sürsün istemiyorum. Zaten çok boş zamanım da olduğu için hani haftada 2 sürebilirim. Öyle işte. Çekerim de hatta. Yani ilk ders çekmem de hemen. Yani arada çekerim bir şeyler. Şimdi makyajımı çıkardım. Maskeyi uygulayacağım. Aa, mavi. Mavi bir maske. Bu tür maskeleri ben doğru düzgün yüzüme şey yapamıyorum. Bu ne ya? Bu niye mavi anlamadım. Bunu uygulayacağız galiba.
O kadar yamuk uyguladım ki. Tamam. Bu böyle 15-20 dakika yüzümde duracak. Şu an çok komik. Biz de o arada aşağıda bir kahve yapalım. Sonra da kitap okuyalım. Çünkü bugün hiç kitap okumadım. Maskeyi yedim.
Yedin mi?
Yedim resmen.
Niye kız?
Ağzıma girdi kahve içerken. 15 dakika oldu mu bilmiyorum ama maske o kadar yamuldu ki yüzümde. <gasps> Aa, bir şey diyeceğim. Hem gerçekten nem verdi hem bir parlaklık geldi sanki. Şimdi bunu böyle masaj yapmam lazım. Hani sana da alaydık bir maske.
Niye almadın?
Ben ne bileyim. Neyse ben denemiş oldum, artık biliyoruz. Bir de çok uygundu ya. 3 euro falan verdim maskeye. Evet arkadaşlar, burada videonun sonunu çektim. Birazdan akşam yemeği yiyeceğiz. Annem kuru kabak dolması yaptı, en sevdiğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.